Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey Oyunda. Arkadaşlar sizler bugün yani scamsiz drop game oynatacağız. Arkadaşlar yani Google'da katıldım. Bir de arkadaşlar böyle göstereyim. 89 VL'm var şu an envanterde. O gerçekten arkadaşlar 5 TL'di. Nasıl yaptım? Satın aldım diyelim. Sonra DL bittiğinde de arkadaşlar full lazer seed alıp öyle bir DL yaptım da sonra harcadım. Şu an arkadaşlar Fosil 1080 bir ana bölüm değil. Set de yaptım. Göstereyim. İnternet inşallah sizde kötü değil arkadaşlar. Çok uzun zamandır video gelmiyor. Böyle bir set yaptım. Nasıl sizce? 89'da VL var. Ana bölüm hemen göstereceğim. Ana bölüm arkadaşlar artık bu VIP dolardan 25 VL. Toplam 3 TL falan ediyor herhalde. Buralara 8 VL falan koydum. Altta jammer'layım var. Bu world'ü 2700 seed'le beraber almıştım. 1.5 TL'ye. Şimdi ana böldüm oldu. Ben arkadaşlar hemen bir iki kişi bulacağım. Sonra geri geleceğim. Yani 4 VL harcamak amacım. 85 TL'de bırakacağım. Hemen bir kişi bulup geliyorum. Arkadaşlar ilk pro bir arkadaşımızı bulduk. Böyle bir VL ödül. Drop bir Wills diyeceğim. Sonra VL'sini adamı vereceğim. O XL bile etmiyor yazalım çünkü etmiyor. Bir VL at. Yalan atma. Bir VL atacak mı? Almayacağım yani. Bir VL atarsa vereceğim. Bakalım sonra ne diyorlamış. 3 3'te yazmıyor. Drop bir Wales diyelim bir daha. Pardon, ne Wales'ini yazıyorum. Drop bir VL at. VL atarsa vereceğim arkadaşlar. Geçtik. Küfür ediyor.
Küfür ediyor. Bir dakika, bunu banlıyorum. Başka bir kişi buldum. Scam yapmayacaktım. VL'sini verecektim. Ama küfür etti yani durduk yere. Hemen başkasını bulup geliyorum. Arkadaşlar şimdi dropla vereceğim. Vereceğim. <laughs> Yemin edemiyorum vereceğim. Scam zannediyorlar. Küfür ediyor, banladım. Hem bu adamla o kazansın istiyorum. Squishy bananın. BBL dropla kazan. İnanmıyorlar arkadaşlar. Scamlemeyeceğim. Arkadaşlar şimdi ben scamlemeden çoğunlukla dünya scamlediği için BBL dropla ödülü al. Bir VL geçer sadece diyelim. Dropla. Bir dakika, bir MSG atacağım arkadaşlar. VL at. SL değil yazalım. VL atarsak atmayacağım mı?
Kuzenim çıktı. Arkadaşlar videodaydım. Şimdi ölecektim. Yazayım. Yazdım. Klasik name. Bunu da basayım. Yine pull diyeceğim arkadaşım. Başka blok koyacağım oraya. Sın. Dropla bir arkadaşım geldi. Neyse bunu banlayacağım. Yani arkadaşım geldi, o kazansın daha mantıklı mantık olarak. Yine tanıştık. Pulluyum. İnanmıyorum kim diyor. İnanmıyor kimse arkadaşlar. Video 8 dakika oldu. Pahalı bir şey. VL'yi istiyorum. VL'yi vermek istiyorum. Abi ben de bunu atıyorum. Bunların 200 tanesi bir VL. Bunu atayım. Dropla artık.
O B L üstündekini at, üstündeki 5 VL. Tam o bir böyle. O bir iki böyle ok vereyim. En sonunda gideceğim şimdi birisini bir iki veremiyorum. Anladım. Buraya bir VL'de atacağım. Hemen birisini bulacağım. Hızlıca. Türk'ten birini bulacağım. Buraya koyayım. Arkadaşlar bir de unutmadan şey yapacağım. Bugün bir tane arkadaşım çok eşya istiyordu. Ona eşya vereceğim. Buradan bir Urbis'ten. Burada değil mi? Hemen drop bu. Buradan bir tane arkadaşım çok istiyordu. 4 VL yonu alacağım. Giyinmiyor ya. Burada kara delikten 4 VL 14 şapkası vardı zaten. Böyle bir tane 4 bir aldım. Onun hemen world'üne donateleyemeyeceğim. Oyundaysa kendim vereyim. Bu update miydi? Sanırım evet bu update'ti diye hatırlıyorum veya aynen bu update'ti. Onu kendi world'üme hemen gideyim. Lemi Kuku'ya. Böyle yapayım. MSG bu de at i 6 6 31.
Gel acil yazdım. Gelene kadar bekleyelim. Onun world'una geldim. Kanka gel yazayım. O AFK, ben buraya donatleyeyim onun eşyasını. Şimdi gel. Yanlış kişiyi attık abi. Arkam da bu da. Yanlış kişi. Kıyafet. Yanlış. Almadım çünkü. Almadı. Bu alttaki farm yerini ona ben yaptım bugün. Blokları falan da ben koydum. Alıp giyiver. Ben yanlış kişiye verdim arkadaşlar. Onun üstündeki seti de ben verdim zaten. Bugün Ark vardı. Sikemlemez de zaten. Bağlayayım. Bunu ben hemen yayınıma vereyim. Video hemen uzun olmasın diye direkt Türkiye'ye gideceğim. Türk'teki noob birine 1 VL 2 VL vereceğim.
O kadar noob bir var mı? Cool'dakilerinden mi yine? Bu adam fake mi? Kaç level? 34 level. Show noob değil. 20'lik show noob. Kaç VL koyacak ona göre. Veya bu da Kanış ver ona vereyim. Tamam, Kanış bir VL koyup direkt acep diyeceğim. Ona VL verdim. Diyelim ben çıkacağım diye şimdi Türkiye gideceğim. Ya başladıdan bu sefer birine vereceğim. Başladı bir tane noob. Ege. Ege Trade diyeceğim. Al V. Al VL diyeyim. 80 VL bozdurmak istemiyorum. Tikle Voti ol değildi. Tamam, buranın oyunu değil. Neyse, bir dahaki videomuzda görüşürüz. Video acayip uzun oldu. Çok özür dileyim. Birazcık zengin oldum. Mutluyum yani. Azıyabildim. Neyse ki dediğim gibi bir dahaki videomda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve bye. Ve arkadaşlar tam 100 abonede 10 VL çekiliş var. Katılmak isteyenler şimdiden katılsın. Şartları arkadaşlar açıklamayı yazacağım. Açıklamada yazmazsam da yine şimdiden söyleyeyim. Grow vardı yani oyundaki adlarınız, world'leriniz, altına da herhangi bir tane yorum. Şartlar bunlar. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz. Üçüncü kez oldu bu. Bye.